Sever misin Tuborg? Etrafı çek, manzarayı çek, manzarayı. İnşallah ses geliyordur. Biz bir sesle alakalı bir video yayınlayacağız, böyle birkaç bir şey yaşanıyor. Şimdi gidiyoruz. İzmit'e gidiyoruz. 160 kilometre hızla ilerleyen tren.
Bizde şans yok, bu tren takla atar.
Zaten böyle bir raylı sistemler yanında falan bir yavaşladı, durdu, bir şeyler yaptı. Çok korktuk. Tüm ahali çok korktu.
Kaptan trenin altına yattı, bir şeyler yaptı.
Güzel. İçer misin Tuborg? İçerim. Sever misin? Soğuk. 6-6 sabah. Karga kahvaltısını etmemiş. Biz yollara düşmüşüz. Niye? Niye efendim? Çünkü 80 günde 80 devre alem. Öyle yani. Hasan'ı aradım. Dedim ki reis biz sen Gebze'de misin? Diyor ben Gebze'deyim, sen de mi Gebze'desin? Hayır reis biz geliyoruz. Ne ara geldiniz diyor. <laughs> Telefonda anlaşamıyorum. Adamla iletişim kuramıyorum.
Biz Hasan'la hiçbir şekilde anlaşamıyoruz.
Anlaşamam ki asla. Hiçbir zaman telefonda, diyalogda yüz yüze anlaşamam. Şimdi birazdan anlarsınız. Şu hani Recep ekmeği açıp şöyle atan var ya, o. Tanıştıracağım. Hayır, keşke senin de müsait olduğun bir zaman yeseylermiş Serpil teyze. Aynen kardeşim. YouTube'da para var. Neyse. Bunu delince içindeki nereye gidiyor? Ama bu Ankara simitlerinden büyük la. Vallahi.
Ve daha ucuz.
Ha 4 lira. Ankara'da küçücük 5 lira.
Doğru. Afiyet olsun.
Selam canım.
<laughs> Senin için geldik buralara.
Vlog mu çekiyor?
Evet. Senin için geldik buralara.
Adam YouTuber, YouTuber.
Hoş geldin kardeşim, sağ ol.
Hasan Bey, peki bu ekmeği <laughs> öyle atmanızdaki şekil neden?
Şey. Kardeş bizim orada bak şimdi bir de bunu daha iyi nasıl uygulamalı olarak görürsün. Hatay'a geldiğinde sıcak pide, tırnak pidesini verecekler sana.
Evet.
Onu sen açacaksın. Çok böyle açmalı gelsin. Kalın ekmek yemiş olursun. Ekmeği mümkün mertebe az yiyeceğiz. Neden? Daha çok eti yiyebilelim diye.
Yemeği çok yiyeceğiz.
Aynen öyle. Açtığın zaman ekmek 1/2 oluyor. Tamam mı?
Sen onu atıyorsun üstüne. Yağıyla birlikte.
O el hareketi önemli değil mi?
Alıyorsun.
Nasıl o?
Kesinlikle.
Şöyle bir şey.
Sıyırıyorsun.
Sola mı sağa mı?
Ha, bu arada önemli olan sol abi.
Sola mı sağa mı?
Önemli olan kendi önünden yememek. <laughs> Karşı tarafa atıyorsun ekmeği. Bir kere insanda karşıda psikolojik bir baskı olacak.
Bunlar hep çok yeme taktikleri.
Ulan ben önünde ne kadar çok yemişim falan diyecek. O yemeği azaltacak. Sen önünden devam edeceksin.
Bunları Hatay'da uygulama olarak göreceğiz.
Hatay'da olmuyor. Çünkü karşındaki de aynısını yapıyor.
Ya hele baba Allah için ya.
Ya abi.
Hele şu Hannebe.
Annem diyor, annem, annem.
Ya reis bırak git Allah aşkına.
Arapça bu.
Haş yok mu haş?
Hünnap hünnap.
Annep.
Annem.
Bindin mi daha önce Marmara'ya?
Biner gibi oldum.
<laughs> Nasıl oluyor?
<laughs> Ben geçmiş.
<laughs> Biner gibi nasıl oluyor?
Yok ben hatırlamıyorum. Tam bindik, ona mı bindik?
Ya reis. Sen bu cips işi bilmem ne işi hepsini yapıyorsun ya.
Dur arabaya gel. Mikrofon yok.
Ama duyuyor seni. Ama oradan çok rüzgar vuruyor.
Tamam.
Sesler bok gibi çıkıyor.
Reis bir ara pompalı işine falan girmiştiniz.
Ne işi?
Pompalı.
O benzin pompası ya.
Yok var evde abi, bir tane kaldı. Onu satmıyorum ama.
O mazottu.
O
Petek petek.
bir petek.
Bir petek.
Adamın saçı var.
Bir insan kiloluysa kilolu olduğunu söylemeyin. O farkındadır ya. Kilolu olduğunu biliyordur. Kelse kel olduğunu biliyordur.
Tamam abi.
Sizi söylemenize gerek yok.
Hasan gir kadraja.
Bir dakika, fotoğraf çekiniyoruz. Devam edebiliriz. Yani bir insan kelse keldir, bunu söylemeyin. Boyu kısaysa o adam boyunu ölçmüştür daha önce. <laughs>
Ölçmedim ya. <laughs>
Yani bunları söylemenize gerek yok. İnsanlar bilebiliyor. Cam şişede su yani.
Bu mesela çok büyük. Büyük mü?
<laughs> Bu çok büyük. Bu çok büyük. Devasa. YouTube işi zor ya. Video sürekli atamıyoruz ya.
Hiçbir fotoğrafta ben yokum abi.
Vallahi.
Hepsini ben çekiyorum.
Niye bu kadar?
Mikrofon şu diyor böyle 5 metre.
Bu da benim.
Kapat.
Lan oğlum benim.
Kapat, kapat, kapat.
<laughs>
Kapat. Kaliteli bir yayın olmayacak.
Estağfurullah.
Ahmet abim
Merhaba.
hem Alamoğlu hem kendi mali müşavir. Şahit oluyorum. Biriyle flörtleşiyor. Bu beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
Maşallah maşallah. Böyle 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 gençler kaldı mı?
Bu zamana kadar hiç Instagram kullanmadı. Şu anda da bir hesabı yok. Yani tabii altın çocuk.
Kızlar ekleyemeyecek o zaman. Kaçırdınız. Maşallah subhanallah.
Evet. Askerde bunu çok fazla yedik artık dönerden sıkıldığımız için.
Pizza yiyelim dedik. 30 kişi var gazinoda. Yiyene ne buyur ediyoruz mecbur. Hepsiyle de samimiyiz. Buyur eden en son iki dilim bize kaldı. Kenara geçip yemek olmuyor. Abi pizza geldi. Ben baharatımı, ketçap mayonezimi döktüm. Pizza böyle. Katladım ikiye abi. Ekmek arası gibi yemeye başladım. Ben de pizza kalmadı dedim. Arkadaşlardan devam edebilirsin.
Şimdi dönemiyorum sen.
Şimdi yok sıra bendeysin. Kardeşim. Oğlum Mikael bak kayar, dikkat et hadi. Buradan Mikael'e selam söylüyorum. Daha sen rahat ol ya dedim öyle.
Şöyle bir gidelim.
Tamam mı? Şöyle bir döndü. Tabak bomboş. Hepsini yerden topladım. Durmuş pide elinde karışık pide. Yeni başlamıştı o zaman sucuklu kaşarlı falan gör ama efsane. Piç. Her seferinde kendini ince dilimliyormuş. Ya kendine de orada merdivende baktım durmuş. Ağzına attı. Çiğniyor, bitmesini bekliyor. Tamam, şu burada sıcak. Şu an dilimler bölünüyor. Kapatıyorum abi. Ekmek arası. Ölmüyorlar. Pasaport pizza bitmiş.
Acaba değil mi?
Pasaport lan.
Pizza bus.
Pizza buz bitmiş.
Chicago bus.
Çekiyorum. Niye bu kameradan çek?
Evet. Öyle. Ben göreceğim.
Evet, kuaförden çıktı.
Şey kamerayı görünce bırakanlar.
Aynen. <laughs>
<laughs> Mutluyuz, heyecanlıyız, yorgunuz.
Gururluyuz.
Açız.
İmamlıyız, nikahlıyız.
<laughs> Evet.
Bunu bir yere takamadım.
Tamam mı?
Yok.
Tamam, elinde tut.
Evet, tamam. Tamam.
Gelin almam.
Yani
Bu.
bu konuyu Seher'in konuşması daha sağlıklı olur, daha iyi bilir.
Reis çek, geri çek.
Ne oluyor, mevzu var?
Yok, gelin alıyorlar herhalde, gelin çıkarıyorlar.
Abi herkesin bugün evleniyor ya.
Kiralayacağım parayla giderim. Bir haftalık villa tutarım. 1500 lira, 3000 lira para istiyorlar ya.
Abi bu kızlar Range seviyor, büyük araba seviyorlar.
Ben bayılırım.
Güven mi Range? Abi Range kim gördü Range?
Ben.
Aynen.
Hep bak.
Hayır.
Babasının da renci vardı çünkü.
Zamane olmazsa.
Ben
130 gramı imza attı. 3 kere dedi hoca. Yani niye 3 kere soruyor biliyor musun? Bak oğlum emin misin?
130
He. Bak 130 gram.
Vazgeçeceksen
gramı 1020. Dış çekime gidiyoruz şu an.
Kabul ediyor musun?
Şimdi bir gün Ankara'da dedik ki arkadaşlarla Elmadağ Kayak Merkezi'ne gidelim. Ankara'da bir ilçenin bir yerin adı. Biz de tuttuk Elmadağ'a gidiyoruz. Konuma yazmadım. Elmadağ'a gittik. Elmadağ'a gidince dedik ki konuma yazalım Elmadağ Kayak Merkezi. <laughs> Yazıyor ki 60 kilometre. <laughs> Nasıl la dedik. Elmadağ'dayız işte. <laughs> Geldiğimiz Mamak'taymış.
60 kilometre geri dön. <laughs>
Recep İvedik'in hikayesine döndü.
Abicim sen Elmadağ Kayak Merkezi'ni niye başka bir ilçeye koyuyorsun?
<laughs>
Nişan çekimdeyiz arkadaşlar.
Ayakkabı.
<laughs> Başlıyoruz yavaş yavaş. Hasan Bey, çiçeğinize bakın. Evet. Abi salıncak buldum. Çok güzel ha ortam. <laughs> Bir olsa da sallasa beni. Oğlum bura ne kadar güzel bir dış çekim alanı ya. Ulan var ya, Gebze'de bayağı beğendim yani.
Ayakkabına saplandı.
Ücreti biraz pahalı, 280 TL de. Ama güzel. Oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler.
Hey.
Merhaba küçük damat.
<laughs> Merhaba küçük damat mı? Tamam seninle de çekelim gel.
<laughs>
Biz de çekilmiyorsun ama.
Yes sir. <laughs> Selim Bey. Gün gelecek. Ben de buralarda çekim yapacağım. Düğün, nişan. Sünneti geçtik tabii de. Yapacağım. Herkese nasip etsin. Oy oy Eminem. Oy oy Eminem. Nereye bakıyorsunuz? Manzara da yok. YouTube kanalında da izlersiniz nişan çekimlerinizi.
Bir tane daha yer var reis.
Şakacı. Yine gelinlik bütün şakanı yaptın.
Reis niye bedeli gibi oturdun?
<laughs> Bozuk yok ki vereyim ya. Ya zaten 1.10 boyum var.
Çekildim. Senden 2 santim uzun.
Ellerini ver.
Bana ellerini ver.
Hı hı.
Hayat seni sevince güzel. 2, 3.
Bey Bilal Bey ne yapıyorsunuz? Dış çekim mi yapıyorsunuz Bilal Bey?
<laughs>
Lan dur oğlum, çekip gidelim lan.
Bu çok harika çıkıyor Bilal Bey.
1.
Hasan Başkan, Hasan Başkan.
<laughs>
Seher Hanım nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Mimar Selim Bey.
Allah!
Hadi.
Damat Bey.
Salak mısın?
35 yaşına geldin. Çikolata süt içiyorsun hala ya. Ya.
Salak mısın Cemile?
Afiyet olsun.
Bak kızım, niye karton pipet koydun şuna ya?
Ay inşallah o karameldir. Salyan sandım ya. <laughs> Ben salyan sandım, çok korktum.
Tabii efendim.
<laughs> Tabii efendim. Neyle içiyorsun? Çilekli mi? Nişan alanına geldik yavaştan. Bir kıyafetlerimizi falan değişeceğiz. Ondan sonra burada ulan oynasın. Beni su almaya gönderdi ya. Ya işte arkadaş. Bakkal bakkal dolaş soğuk su arıyorum ya. Bu kadar da olmaz. Neyse. Suyu içeyim de bari.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller.
Gebze Center'a geldik. Kameraman sigara aldı. Sigara jet kasına falan geçeceğiz. Jet kasından sigara geçmeyi unutmuş. <laughs> Onu gitti almaya. Geçmesin. Hak geçerse o para bizden misli misli çıkar. Ödemeye. Allah razı olsun. Burada da bir arkadaşımızla daha buluşacağız. Oğuzhan Durmaz. Onunla da bir tanıştırırım sizi. Ondan sonra bakalım. İstanbul'a gideceğiz. Bir mekanla karşılaştım. Books Cafe diye. Ya kitapların okunduğu bir kafeler falan bayılıyorum ya. Geldik böyle mülteci gibi oturuyoruz. Çünkü AVM'nin oturacak yer yok. Kaldırmışlar, önceden varmış da konuştum, bir yangın falan çıkmış. Ondan sonra kaldırmış. Bu arada bu var ya, matara aşırı iyi. Sade olanı beğenenler bilir. Aromalılar iyi değil de. Abi latteli. Mükemmel. Bayılıyorum ya. Oğuzhan Durmaz da uyuyakaldı büyük ihtimalle. Bakacağız.
Dün düğün görüntüleri falan çektik. Onları kamerayla çektiklerimizi bilgisayara aktaracağız ki düğün sahiplerine verelim. Bizim arkadaşımız hala uyuyor. Gelmedi. Şimdi düğün 12'de, bizim çocuklar 11'de çıktılar yola. Pazar yani bugün. Bizi 7.30'a almışlar. 7.30'a kadar öyle bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Pidenin üzerine şey demişler. Kıyma. Yevreşe var arkadaşlar. Yevreşe. Ooo, aleykümselam. 3 gündür uyuyor. Merhaba Oğuzhan Bey.
Merhaba.
Üniversiteden arkadaşım. Aslında Bartınlı olup Gebze'de yaşıyor. Askere gidecek. Tabii ki önce bir buluşalım. Kendisi aynı hemşire.
Acilde farklı bir olay var hocam ya. Her akşam gece çalışıyoruz zaten. Her nöbette insanın başına başka bir şey gelebiliyor. Daha her türden insan geldiği için oraya. Trafik kazası geliyor, bakıyorsun. İş kazası geliyor, bakıyorsun. Yani hep başka türden insanlar geliyor. Kimisi özel yer zaten parayı şikayet ediyor. Yapılan tedaviyi şikayet ediyor. Biz orada çok derin bir yarası yoksa biz orada dikiyoruz. Plastik cerrahın görmesi gerekiyorsa veya başka bir yerin görmesi gerekiyorsa sevk ediyoruz. Yoruyor ya.
Ölenler oluyor. Size gelip de gidenler oluyor.
9 yaşında bir çocuk ölmüş. Balkondan düşme.
Yani herkesin psikolojisini kaldırabileceği durumlar değil yani.
Çalışma hayatında insanlarla uğraşmak yoran bir şey. Hasta olan insanın yakınıyla veya kendisiyle uğraşmak bambaşka bir şey.
Ya ölen ölüyor. Kalan sağlar düşünsün yani. Onlar için daha zor bir şey. İçimizi karartma ya.
İşi işte bırakıyoruz ya.
Üniversiteden hatırladın var mı böyle komik ya unutamadığım? Biz KYK'da da aynı yerde kalıyorduk.
Aynı yerde kalıyorduk aynen. Odalar farklıydı ama Amasra yolu.
Amasya
Yolda kaldığımız o gün. Hatta ölümden döndüğümüz diyelim yani.
çekiciyle falan geldik.
He. Tam böyle Bartın'ın girişine girdik. Abdüpaşa'daydık. Tam sanayinin orada araba bozuldu. Yol esnasında zaten şey diyordu, arkadaş diyordu yani Erkan diyordu. Direksiyon çok titriyor, bunda bir şey var, arabada bir şey var falan diye. Sanayinin önünde araba bozuldu.
Arabada 5 kişisiniz.
<laughs>
Neyse olmuyor. Çekici de getiriyorlar Karabiye. Onu yaptırdık.
Yap.
Marş dinamosu bozuldu. Çünkü orada çok zorlanmışlar.
Marşını biz o gün ölümden döndük ya. Usta dedi yani bu araba dedi patlayabilir dedi.
Yanar çünkü yani ısından sonra.
Ya heves ettik. Kursağımızda kaldı ya. Düşünsene çıkıyorsun, çekiciyle geri geliyorsun. 2 sene sonra biz görüştük değil mi?
Tabii 2 sene oldu.
Evet.
Ablacığım bir çekebilir misin arkadan lütfen? Reklam gibi oldu.
<laughs>
Bizim bir arkadaşımız daha var, İsmail.
Ankara'da.
İsmail Keçiören, onunla da video çekeriz.
2 sene öncesini özlüyorum. O zamanlar daha değerli zamanlarmış, onu anladım. Tam böyle keyfini hazzını alamadık ama o geçirdiğim 1,5 sene, sizle geçirdiğim 1,5 sene hakikaten hayatımın en değerli zamanıydı yani.
Çok eğleniyorduk.
Evet.
İnanılmaz derecede. Paramız da yoktu ama eğleniyorduk ama.
Yemek yapıyordunuz, yemek yiyorduk.
Her şekilde eğleniyorduk ya.
Yani yaşayın.
Okulumuzu uzatın.
<laughs>
Abi vallahi 1,5 senede bitirdi 2 yıllığı. Ben 4 yıllık 4 senede bitirdim. Keşke uzatsaydım çünkü üniversite bitirmek inanılmaz bir sorumluluk.
Sıkılıyorsun aga. Yani keşke o zamanlara dönebilsek ya. Beraber vakit geçirdiğimiz o zamanlara dönebilseydik yani.
Gebze vlogunu o zaman kapatıyoruz. Siz de gideceğim, ben de İstanbul'a gideceğim. Kameraman Ankara'ya gidecek. Oğuzhan Baba Gebze'de kalacak. Ondan sonra bakalım. Belki bir Fethiye gelebilir. <laughs> Hadi görüşürüz.